Kedi arayıcı çıkarıyor.
Mamasını koydum ben.
Elime mama ver benim.
Burada mı? No burada. No burada.
Şimdi sen
Ay Gülce! <laughs> Düşüyordu.
Karga ve Ege var ya, karga modunu. Ege var ya bir tane. Onunla şey marka.
Çok alakalı.
Abi gözleri.
Analım evet.
Ne oluyor?
De.
Yine boka basmayayım buralarda.
Basma bir zahmet Gülce.
Koşu koşu koşu.
Bu sefer de ben basmayayım yani.
Yiyecek mi?
<laughs>
Girerim sana. Denge yapacağız, denge.
Gülce durdurma düştüm.
Ya sen mamalarını aşağı indir sonra bu.
Giyerek gelmesi için her basamağı şöyle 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 koymuş.
Aslan buraya iki tane koy.
Aslan.
Patos kukulu.
Patos kukulu.
Ya vermeyeceğiz bunları, getirmek için işte.
Alın şunu.
Sensin salak.
Çok komik. Salak demek ki sana.
Onu getirmek için kullanacağız Ece.
Diyen varsa ölümü görsün.
Böyle oyunu.
Kimse beni anlayamıyor ya. Çok güzelim.
Bir uğur böceği ne aldı?
Ve birbirlerine yapışmışlar.
Burada burada. Dur sen.
Duracell.
Evet, burada inşallah başka bir şey değil.
Neyse. Ya tamam bırakın.
Sen bizi çek şimdi, ben koyacağım ya hani ya bana ver.
Hayır.
Zübeyde.
Hala ya neyse gelince bir haber veririm. Vah diye üstlerine sıçrayacağım. Gelin artık ay. Gülce geliyor sanırım.
Hala değil seni.
Oha.
<laughs> Bir Gülce götür. Ben tuvalete gideyim.
Gülce, Zübeyde bana verdi.
Ya sen de çektin. Başardık.
Başar. Baksana bana Gülce.
Eğer kedi gelirse biz tekrar çekeriz. Canlarım benim. Görüşürüz. <clears throat> Şöyle oldu. Biz bütün mamaları bu tarafa doğru dizmiştik. Ama kedi geldi. Şu taraftan aynen bu şekilde atladı. Mamaları yemeye başladı. Sonra biz de mamaları gelip geri topladık. Ve böylece bitmiş oldu. Görüşürüz.